Kripto Nabız kanalından yeni bir haber videosundan selamlar. Bu videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir. Bonk dolar BONK, geçen hafta kaydettiği düşüşün ardından %3'lük bir toparlanma kaydetti. BONK eşik seviyelere yaklaştığı ve kilit destek seviyesini koruduğu için bir sonraki hamlesine hazırlanıyor olabilir. BONK ekosistemi büyürken tokene yönelik kurumsal yatırımcı ilgisi de önemli ölçüde arttı. Yatırımcılar şimdi BONK'un kaydettiği sıçramanın sürdürülebilir bir yükselişe dönüşmesini bekliyor. BONK sahiplerinin sayısı 1 milyona yaklaşıyor. BONK, son zamanlardaki fiyat dalgalanmalarına rağmen 2.12 milyar dolarlık piyasa değeriyle en büyük 46. kripto para konumunda. BONK'a yönelik iyimserliği tetikleyen en büyük faktörlerden biri meme coin'in kullanıcı tabanının hızla büyümesidir. Şu anda 977.203 token yatırımcısı bulunuyor ve bu sayı giderek artıyor. Token kullanıcılarının sayısı 1 milyona ulaştığında 1 trilyonluk tokenin yakılması bekleniyor. BONK, kurumsal yatırımcılarından da büyük ilgi görüyor. Grayscale'in 3. çeyrek raporuna BONK'u dahil etmesi projenin itibarını artırdı. Tüm bunlara ek olarak ortaklıklarla ilgili gelişmeler de tokenin ilgi görmesini sağlıyor. BONK kısa bir süre önce Dabba Network ile işbirliği yaptığını duyurdu. Bu işbirliği kapsamında BONK kullanarak internet bağlantısı alımlarına imkan tanınıyor. Ayrıca bu süreçte söz konusu BONK tokenlerin bir kısmı yakılıyor. Bu arada BONK tokenin yaygın kabul görmesi, Bonk ağının 13 blok zincirindeki 400'den fazla uygulamaya entegre edilmesinden kaynaklanıyor olabilir. Bonk'un gelişiminde etkili olan bir diğer faktör de ağın Magic Eden, Jupiter ve Orca platformlarıyla bağlantı kurarak Solana ekosistemi içinde ortaklıklar kurmasıdır. Bu arada BONK'un resmi launchpad'i letsbonk.fun, Solana ağındaki yeni meme coin lansmanlarının yaklaşık %64'ünü oluşturuyor. Ayrıca BONK'un deflasyonist döngüsüne de katkıda bulunan letsbonk.fun, hali hazırda 500 milyardan fazla token yaktı. Artan yatırımcı sayısı, deflasyonist mekanizmalar, kurumsal yatırımcı ilgisi ve teknik destek, BONK'un kayda değer bir toparlanmaya hazır olduğunu ve kısa vadede daha fazla yükselebileceğini düşündürüyor. Dolar BONK, dolar USDT 0.00002390 dolarda destek buldu. BONK fiyatı yükselir mi? BONK, 0.00004087 dolardan düşmesinin ardından 0.00002390 dolardaki 0. 618 Fibonacci geri çekilme seviyesinde destek buldu. Genel olarak bakıldığında BONK'un trendi sağlam görünüyor. Ancak Haziran ayının sonlarından bu yana Bonk'un fiyat hareketlerini yönlendiren yükselen trend desteğinin kırılması, trendin zayıfladığına işaret ediyor.
BONK fiyatı şu anda 00000260 USD civarında işlem görürken, 0.00002714 dolardaki 0.5 geri çekilme seviyesinin üzerinde istikrar kazanmaya çalışıyor. Bununla birlikte BONK'un RSI'si 48.17 seviyesinde olup, altcoin'in NÖTR bölgede olduğunu gösteriyor. MACD de benzer bir tablo çiziyor. MACD, sinyal çizgisinin üzerine çıksa da her ikisinin de sıfırın altında olması güçlü bir ivme olmadan gerçekleştirirken toparlanma girişimine işaret ediyor. MACD histogramı kısa bir süre önce yeşile döndü ancak hacim düşük olduğu için bu sinyal doğrulanmadı. Bu arada BONK'un açık pozisyonlarının %4,23 düşüşle 37,97 milyon dolar seviyesine gerilemesi, spekülatif işlemlerin azaldığını gösteriyor. Açık pozisyonlardaki bu düşüş, fiyattaki küçük bir toparlanmanın ardından görüldü. BONK'un long, short oranının birinci sıfırın altında olması dengeli bir duyarlılığa işaret ediyor. Öte yandan tasfiye verilerine bakıldığında son 24 saatte çok büyük tasfiyeler gerçekleşmediği, yaklaşık 65 bin dolar değerinde pozisyonun tasfiye olduğu görülüyor. BONK'un toparlanmasını sürdürmesi için 00000271 4 USD seviyesini aşması ve güçlü bir hacimle bu seviyenin üzerinde kalması gerekiyor. Bu durumda 0000030338 USD seviyesi yeniden test edilebilir. Bu seviye aşılırsa izlenmesi gereken direnç seviyesi 00000343 9 USD olacaktır. Ancak BONK fiyatı 0.00002390 doların üzerinde gücünü koruyamazsa 0.00001928 dolara ve 0.00001711 dolara gerileyebilir. Bu videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir.